Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Bugün rolüm Janitor. Yanımda Kaan arkadaşım var. İlk defa Kaan'la oynayacağız. Daha önce hiç videoya çıkmamıştık. Video çekmemiştik Kaan'la beraber. Kendisi e, izleyici arkadaşlarımdan birisi. Kaan ne renksin?
Renksizim.
Hmm, ben iyi değilim.
Sen?
O yüzden söylemeyeyim. Yani ben köylü değilim. En azından onu söyleyeyim.
<laughs> Ben de iyi değilim.
Hmm. <laughs> Sen o zaman sen o zaman seri katil falan mısın acaba?
Aynen o tarz bir şey.
Aa. Ben söyleyeyim hani ben mafyayım. Onu söyleyeyim en azından.
Beni bir gün görürsün ya.
Hadi bakalım. Hayattasın değil mi? Zaten ölmezsin sen yani. Aha, seri katil seni.
Hayattayım hayattayım ölmedim.
Seni seri katil gittin Guardian Angel'ı mı öldürdün?
<laughs> Ben eski değilim bu arada.
Ayda. Ee,
Bu oyun pis bir oyun olacak ya belli.
evet onu ben de fark ettim.
Abi, sanki.
Şimdi planım şu arkadaşlar. Ee, benim mafya arkadaşıma birisi suspicious buldu. Ben o ziyaret etmedi diyeceğim. Şu an exe play'i yapacağım. Hem de bir gün kazanmış olacağım.
Sheriff'i yediler ya.
Aynen öyle.
Sheriff'i yediler. Ölmedin değil mi?
Yok, ölmedim. Ee, biz ilk gece kime saldırmıştık da immündü? sekiz. Kim ölmüş? Sen hayattasın değil mi?
Ben hayattayım hayattayım.
Oo.
O gibi.
Plaguebearer neye ölmüş? Werewolf'a. Oy.
Çok pis oyun ya. <laughs> Escape P B. Werewolf.
Sen werewolf'sun demek.
<laughs>
Oo. Bayağı ölen var.
Hı hı.
Hmm. sekizin on ikiyi ziyaret ettiğini gördüm diyor dokuz. Ayda. Ayda.
dokuza çok güvenmiyorum ya.
Hmm. Bilemedim. bir v bir var şu an.
Ben patladım galiba ya.
<laughs>
<laughs> Ben patladım galiba ya.
Yani birazcık.
Savunma yapabilirim ki.
Bodyguard. ikiye gittim, yediye gittim diyorsun. Şimdi şöyle, ben zaten bunun sen olduğunu biliyordum.
Hı.
Çünkü biz ilk gece saldırmıştık ve ölmemişti.
Evet, evet.
Hadi bakalım, yine deniyorsun şansını.
Ya exe rolü yapacaktım aslında. Yandık ya.
<laughs> Dur bakalım, belki biz kazanırız. Werewolf'tun değil mi?
Aynen aynen werewolf.
Güzel, senin ölmen bizim için iyi. Sen çok tehlikelisin. Bu gece bu gece kesinlikle Pirate bana gelecek, bak görürsünüz.
Kaç numarasın sen?
Dur bakayım, belki medium vardır, beni açığa çıkarır mısın? Çıkarmazsın değil mi?
<laughs> Çıkarmam çıkarmam.
Hmm. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İyi, bugün de ölmedik. İki numara kesildi. Hmm.
yedi numara kaldırıldı. Oydo dokuz numara seri katil diyor. Şimdi altı psychic claimliyor.
Pirate bu arada.
Senin ses böyle kısık kısık geliyor.
Şu an kıs geliyor.
Şu an güzel.
Bu gece evde kaldım ben. Yanlışlıkla seri katile gitsek. Seri katil şey yapabilir. Sence kaç kişiyiz biz?
Mafya olarak mı?
Evet.
Şu an üç müsünüz?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs>
Şu an üç mafya, bir survivor, bir seri katil, bir de ne olduğunu bilmediğimiz biri var.
on üç sizden değil mi?
Evet. <laughs> on üç benim zaten. Ex Aynen.
on üç sensin değil mi?
İlk günden egze, egze ayağı yaptım.
Evet.
on bir ne acaba ya? on bir bir şey claimlemedi değil mi?
Bakıyorum.
on bir böyle veteran falan mı acaba?
Yo, on bir çok konuşmuş ama hiçbir şey claimlememiş.
Evet. Oo.
Aa, aga be.
Ne oldu?
Aga be. Mafyozomuz şeyi öldürdü. Survivor'ı öldürdü. Niye biliyor musun? Ee, biz onu biz onu hayatta tutsaydık, o gidip seri katilden yana şey alsaydı diye.
Evet.
Ya ben de öldürebilirdim ya.
Risk almak istemedi ya.
Bak şimdi. Benim şimdi mafya olduğumu bilmiyor on bir. Benden yana şey almak ister misin diyor. Birazcık oynatalım. <laughs> Acaba ne zaman fark edecek bir janitor olduğunu? <laughs> Evet, fark etti. Fark etti ve ayrıldı. Güzel, güzel galibiyet aldık. Sen çok şanssız yakalandın ya. Ama lookout yakalamasaydı bile e, biz bir sonraki gün seni açığa çıkaracaktık.
Ya
Çünkü ölüm notuna yazmıştık sekiz bin diye.
aynen. Werewolf çok zor ya.
Evet.
Bir türlü beceremiyorum.
Eline sağlık, iyi oynadın.
Senin de ellerine sağlık. Güzel ve eğlenceli bir maçtı. Benim için eğlenceliydi en azından arkadaşlar. İlk gün e, Exe, daha doğrusu ilk gün Tracker Claim yapıp üçü astırarak e, on dördü bir gecelik kurtardık. Exe e, rolü yaptık ve sonra kimse bize bulaşmadı. Klasik lautar oyunu. Eski izleyicilerim bilir. Kötüyken Exe Play'i yapıp sonra sonuna kadar gitmeyi çok severim. Yine öyle bir oyun yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kaan'ın da ellerine sağlık. Çok güzel bir maç oldu. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.